SÜMBÜL EFENDİ. Kudreti çağlar aşan, kıtalar dolaşan ve yürekler açan Yüce Sultan Fatih Sultan Mehmet Han, İstanbul'u fethetmek üzeredir. Ol güzel kumandan, ol güzel beldeyi açıp gülzar etme derdindeyken, Merzifon'un Borlu Nam kasabasında bir erkek çocuk dünyaya gelir. Hani derler ya nur topu diye, öyle bir çocuk, ak pak, cennet kokulu bir er. Adını Yusuf Sinan koyarlar çocuğun. Sinan zekidir, anlayışlıdır, usludur, meraklıdır. Küçük yaşta hemen ilim meclislerine girmeye çalışır. İlk tahsilini Merzifon'da alır. Kitapları yalar yutar adeta. Zikir halkalarında bulunur. Sohbet ikliminden nasiplenir. İçinde mutlak bir ilim hasreti vardır. Bu sebeple 14 yaşında düşer yollara Sinan. İstanbul'a gelir. Saray hocalarından olan Eftalzade Hamidüddin Efendi'nin rahlesinin önünde diz çöker. Ayrıca Çelebi Halife diye şöhrete ulaşan Muhammed Cemalettin Efendi Hazretlerinin de derslerine katılır. Derdi ilimdir. İlmi öğrendikçe bir susuzluk başlar Sinan'da. Ne yapsa kanmaz yüreği. Bir gece rüyasında bir kuyu görür. Kuyunun dibinde az bir su. Suyun başında toplanmış bir kalabalık. Kendisi ise uzakta duruyor. Sonra yaklaşıyor kuyuya Sinan. O yaklaştıkça kuyudaki su taşıyor. Halk rahatça alıyor suyunu. Böyle uyanır. Varır rüyasını hocasına anlatır. Cemalettin Efendi mütebessim bir çehreyle dinler Sinan'ı ve der ki, Ey Sinan! Senin kalbin Allahü Teala'nın muhabbetiyle doludur. O günden sonra tasavvuf yoluna girer Sinan. Nefsini kalbine, kalbini ise üstadının kalbine rapt eder. Vasfı muhabbetle. İstifade etmek kastıyla bağlanır. Feyz deryasına daldırır sinesini. Bir gün hocası talebelerinden çiçek ister. Varın gidin, çiçekler getirin der. Talebeler gider, bahçelerden demet demet çiçekler getirirler. Allı morlu, dallı güllü çiçekler. Renk renk, desen desen. Sinansa varır bir kuru sümbül getirir. Piri sorar, A Sinan, bu nedir?
Üstadım, hangi çiçeğe uzansam hakkı zikreder buldum. Ben de bu kuru sümbülü getirdim, der Sinan. Yanar kalpler bu cevapla. Cemalettin Efendi hoşnut olur ve Sinan'a Sümbül Sinan der o günden sonra. Sümbül Sinan, idraki kavi, gönlü ummanlar gibi engin bir mürittir. Zahiri ve batıni ilimlerle mücehhezdir. Hocası onu Mısır'a gönderir. Muradı, Sümbül Sinan'ın daha fazla meclis görmesi, daha fazla alimle hemhal olması, daha çok daldan meyve vermesidir. Sümbül Sinan, itaat erbabıdır. Emri lütuf bilir. Düşer yollara, varır Mısır'a. Meclislere girer. Medreselere diz çöker. Sohbetlere katılır. Mısır uleması pek sever onu. O da bilgisini bilgi, feyzine feyz katar Mısır'da. Bir zaman sonra İstanbul'da zelzeleler olur. Salgın hastalıklar başlar. Veli Sultan II. Bayezid Han, Sümbül Sinan'ın hocası Cemalettin Efendi'yi huzura davet eder. Kıymetli üstadım, zelzeleler ve dahi salgın hastalıklar halkımızı bitap düşürdü. Talebelerinizi alsanız yanınıza, varıp Beytullah'a yüz sürseniz, Hakk'ın divanında halkımıza dua etseniz, der. Maksat halka hizmet değil midir? Cemalettin Efendi yanına müritlerini alır. Düşer hac yoluna. Mısır'da bulunan Sümbül Efendi'ye de bir mektup yazıp yolda onlara katılmasını söyler. Sümbül Sinan hemen hazırlanır. Yola çıkar. İze nur sürer. Yolu yol eder. Seferi muhabbetle harman edip Mekke-i Mükerreme'ye vasıl olur. Pirdaşlarıyla buluşur hemen. Fakat pirdaşları mahzundur Sümbül Efendi'nin. Hocaları Cemalettin Efendi yolda vefat etmiştir. Sümbül Sinan'a da bir vasiyet bırakmıştır. Hocasının vasiyetini açıp okur Sümbül Efendi. Vasiyette, İstanbul'a dönesin. Kızım Safiye ile izdivac edesin. Dergahta ders veresin. Posta oturup halifeliğimi yapasın. Halka hakkı anlatasın demektedir Cemalettin Efendi. Emir kesindir. Müridanla hac farizasını yerine getirir Sümbül Sinan ve İstanbul'a döner. Hocasının postuna oturur. Kızıyla izdivac eder ve vazifesine başlar. Muhteşem bir hatiptir. Sözünü bir şerbet gibi akıtır gönüllere. Pas tutan kalplere cila olur. İlmi derindir. Söyledi mi dinletir tüm meclisleri. Hünkârlar ayağına gelir, sohbetiyle bahtiyar olurlar. İstanbul'un tüm selatin camilerinde vaaz-ı nasihat eder halka. Kubbelerinden taşan sada onun nurlu sesidir.
Seherlerde seccadesini ıslatır, gecelerde karanlığı aydınlatır. Zikir halkası bir devran yeridir. Marifetullah'ı halka hakça verir Sümbül Efendi. Yüzlerce talebesi vardır. Merkez Efendi adıyla maruf Merkez Muslihiddin, onun hem müridi hem damadıdır. Fatih Sultan Mehmet, Sultan II. Bayezid, Yavuz Sultan Selim'le hemhal olmuş, bu sultanlara nasihatte bulunmuştur Sümbül Efendi. Dinleyene hala ses verir Koca Mustafa Paşa'daki türbesinden. Hala sümbüller vardır bahçesinde.